Hepinize merhaba dostlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Epic Games'in bahar indirimlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün Epic Games indirimlerine bakacağız. Oyun önerisi yapacağım sizlere. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle Hogwarts Legacy'yi koydum ilk listeye. Hogwarts Legacy bildiğiniz gibi Harry Potter evrenini seven, Harry Potter'ın küçükken ah, yani çok böyle haşır neşir olduğu, büyülerin olduğu, böyle e, diyarların olduğu bir oyun arkadaşlar küçüklüğümüzden beri. Harry Potter evrenini çok seviyorsanız, ne bileyim böyle oyun açık dünyasında oyunun gezmek istiyorsanız, ne bileyim aktiviteler geçirmek istiyorsanız, Harry Potter'ı dediğim gibi çok seven arkadaşlarımız vardır mutlaka. Ha, ilk çıktığında oyun arkadaşlar hayal kırıklığına uğramıştık hepimiz ama ben yine de bir şans verilmesini istiyorum arkadaşlar. Oyun beş yüz T L'ye kadar düşmüş arkadaşlar. Alan arkadaşlarımız varsa, yani almak isteyen arkadaşlarımız varsa alabilirler, tavsiye ederim. Gerçekten de bayıla bayıla, e, oynadığım bir oyundur kendisi arkadaşlar. Açık dünyasına bayıldım arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Harry Potter evreni seviyorsanız bu oyun tam sizlik arkadaşlar. Hadi bakalım bir sonraki oyuna geçelim. Evet, diğer oyunumuz Ranch Simulator arkadaşlar. Açık dünyada çok oyunculu bir çiftlik, çiftlikte daha doğrusu arkadaşlar, çok oyunculu arkadaşlarımızla ev inşa ettiğimiz, çiftlikte vakit geçirdiğimiz, işte arkadaşlarımızla çeşitli aktiviteler yapabildiğimiz, işte ne bileyim hayvan besleme olsun, ev yapımı olsun, her şey. Bu oyunda arkadaşlar simülatör oyunu arkadaşlar. Dediğim gibi çok oyunculu bir oyun. Göz atabilirsiniz. Fiyatı da makul. on sekiz T L arkadaşlar. Kesinlikle en iyi açık simülatör oyunlarından biridir diye düşünüyorum ben. Ranch Simulator'ı on sekiz T L kaçmaz. Umarım alırsınız. Güzel fiyat. Bir sonraki oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuz Watch Dogs Complete Edition. Watch Dogs'u bilen arkadaşlarımız vardır elbet içinizde arkadaşlar. Watch Dogs nedir? Şöyle hemen bahsedeyim. Dünyada hackler yapabildiğimiz, o hacklerden para kazandığımız, işte ne bileyim F B I binasını hacklemek olsun. İstediğimizi hackleyebiliyoruz arkadaşlar. Ve bu hacklemeler üzerinden kendimize bir yani dünya yaratıyoruz. İşte aksiyon yaratıyoruz. Böyle, bu şekilde arkadaşlar <laughs> Watch Dogs. Yani böyledir yani herhalde. Evet, seksen sekiz T L alabilirsiniz. Fiyatı da iyi düşmüş arkadaşlar Watch Dogs Complete Edition'ın. Evet, üçüncü oyun hayal kırıklığı olsa da bence Watch Dogs biri hala alabilirsiniz. Ne kadar eski oyun olsa da arkadaşlar. Ben Watch Dogs serisinden zaten Watch Dogs biri ve ikiyi seviyorum. Bu E, avantajı de değerlendirin arkadaşlar. Bunu almayı unutmayın. Hadi bakalım diğer oyunumuza geçelim. Evet, Far Cry serisini bilen arkadaşlarımız, yani aranızda yani bilmeyen arkadaşlarımız yoktur diye düşünüyorum. Far Cry dört. Evet, serinin dördüncü oyunu. Bence arkadaşlar serinin ilk üç oyunu gayet güzel. Ya, aksiyon tarafı da harika. Ama bence oyun dörtten sonra bozmuş arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ama Far Cry dört alınabilir diye düşünüyorum. Bir şans verebilirsiniz Far Cry dörde. İşte doğa güzellikleri olsun, e, ne bileyim görevdeki aktiviteler olsun, daha çok değiştirmişler. Eşli de oynanılabiliyor arkadaşlar. Online da var. Online sunucuları da var arkadaşlar Far Cry'in, bildiğiniz üzere. Dördüncü oyun kaçmaz diye düşünüyorum. He, dörtten sonra bozdu ama yani dördü bir değerlendirin de derim yani sizlere. Far Cry dört de benim için güzel, o, güzel oyunlardan bir tanesi. Söylemedim lan. Türkçe konuşamıyorum. Hadi let's go. Bir sonraki oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuz Rainbow Six Siege. Bu da çok oyunculu, arkadaşlarınızla vakit geçireceğiniz bir aksiyon savaş oyunudur arkadaşlar. İşte savunanlar ve atak, e, saldıranlar var. İkiye ayırıyorlar grubu. İşte Valorant gibi düşünün ama Valorant'ın bir tık daha iyisi bence arkadaşlar bu. İşte keskin nişancı oyunlarından bir tanesi arkadaşlar. Yani nişancı oyunlarından bir tanesidir bana göre. En iyi oyunlardan bir tanesidir. Skinler var. Skinler alabiliyorsunuz. İşte bu kadar. <laughs> Yani ne diyebilirim ki? Pek bilgim yok bu oyunla ama bu oyun hakkında. Bu şekilde. Rainbow Six Siege kırk beş T L düşmüş. Kaçırmayın arkadaşlar. Rainbow Six Siege'de güzel. Yani silah oyunlardan bir tanesi. Evet. Aksiyonu Uncharted'a benzeyen bir oyun arıyorsanız şu anda Rise of Om, e, ne yazıyor lan orada? Rise of the Tomb Raider tam size göre arkadaşlar. Rise of the Tomb Raider Uncharted'a benzer bir hikayeli tabanlı bir oyun ve aksiyon tabanlı bir oyundur arkadaşlar. Fiyatı da on yedi virgül seksene düşmüş. Bence değerlendirin diyeyim arkadaşlar. Gayet de çok güzel oyun. Bulmacaları olsun, aksiyonu olsun, hikaye anlatımı olsun. Gerçekten de muazzam olmuş arkadaşlar. Rise of the Tomb Raider twenty Year Celebration e, Edition'mış bu arkadaşlar, bu paket. Bu paketi kaçırmayı unutmayın. Almayı unutmayın. Açık dünyasıyla da sizleri büyüleyeceğini düşünüyorum. Bunu kaçırmayın arkadaşlar. Tomb Raider harika oyundur. Bir sonraki oyuna geçelim.
Evet. Futbol sevenler arkadaşlarımız için bu sefer de geldim arkadaşlar. Futbolu çok seviyorsanız, FIFA'nın delisiyseniz, futbolun delisiyseniz E F C yirmi dört yani eski adıyla FIFA yirmi dördü arkadaşlar öneriyorum. Futbol delisiyseniz kesinlikle alın, bu fiyata gerçekten de bulunmaz arkadaşlar. E, Erling Haaland'ı da görüyorsunuz zaten. <laughs> Bence arkadaşlar hala değ-, değerlendirilebilecek oyunlardan bir tanesidir diye düşünüyorum ben. FIFA yirmi dördün. Bütçeniz varsa alın. Bu fiyata bir daha gelmeyeceğini düşünüyorum ben. FIFA yirmi dördün. Bence futbol delisiyseniz, futbol aşığıysanız bu oyun tam size göre. Bu fiyat kaçmaz arkadaşlar. Fiyatı da dört yüz yirmi lira. Diğer oyuna geçelim. Dur lan, şeyi başlatmadık. Heh. Evet, şimdiki oyunumuz Star Wars Jedi arkadaşlar. Evet, şu anda ekranda görüyorsanız Star Wars Jedi arkadaşlar, Survivor eklentisinde. Açıkçası ben bu oyunu daha önceden hiç deneyimleyemedim. Hiç oynamadım arkadaşlar. He, Star Wars evrenini çok seviyorsanız alabilirsiniz. Aksiyon tarafı da fena değil diye düşünüyorum ben. Bakalım yani bu oyunlar artık kaçmaz ya. Yani bu oyunları al-, alabilirseniz alın arkadaşlar. Ben bile oynamadım bu oyunu. Ama illaki aranızda oynayanlar vardır. Aksiyon tarafı fena değil diye düşünüyorum. Açık dünyası da Star Wars'u birazcık daha andırıyor işte. Bildiğiniz gibi. Bildiğiniz Star Wars arkadaşlar işte. Şöyle göstereyim. Evet, bosslarla falan kapışıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde. Fiyatı da dokuz yüz kırk dört T L. Tabi bütçeniz varsa alın arkadaşlar. Evet. G T A beş yani diğer adıyla G T A beş. Hala almayan arkadaşlarımız varsa lütfen artık alsınlar şu G T A beşi. Ne kadarmış fiyatı? Fiyatı da üç yüz yetmiş dört buçuk T L. Hala verilebilir ben diye düşünüyorum ben arkadaşlar. G T A beşe bu fiyat değer arkadaşlar. Bence artık yani bu son fiyatlardır diye düşünüyorum. Zaten G T A beşi bil-, bilmeyen insanlar yoktur herhalde diye düşünüyorum. Harika bir hikaye sunumu var. Yani ne diyeyim yani. Bildiğimiz G T A. G T A beş yani. Bu kadar. G T A beşi al-, almayı unutmayın arkadaşlar. Tabii kütüphanenizde yoksa alın. Bir diğer oyunumuz Metro Last Light Redux arkadaşlar. üç T L'ye düşmüş. Yer altında arkadaşlar işte böyle zombilerle kapıştığımız güzel aksiyon nişancı oyun arkadaşlar. Metro. üç T L düşmüş. Zaten bir zahmet alın arkadaşlar Metro'yu. Metro'yu seven arkadaşlarımız illaki vardır. Bunun zaten serisi va-, var arkadaşlar. üç T L para değil. Metro'yu alın arkadaşlar. Metro güzel oyundur. Let's go.
Evet, en sevdiğim oyunlardan bir tanesine geldik. Uncharted dört Bir Hırsızın Sonu, yani diğer adıyla arkadaşlar. Şöyle Bir Hırsızın Sonundan kastım arkadaşlar, Hırsızlar Mirası Koleksiyonu diye olarak geçiyor bu paket. Hazine avına çıktığımız, yeni yeni hazineler bulacağınız güzel aksiyon, çok güzel aksiyon tabanlı bir oyundur arkadaşlar. Doğayla ihtişamlı bir, yani kaçış mı diyeyim, içinde aşk var, kaçış var, aksiyon var, her şey var arkadaşlar. Ve içinde iki tane oyun var arkadaşlar. Bir Uncharted dört, ikincisi de Kayıp Miras arkadaşlar. Kayıp Miras'ta babamızdan kalan mirası almak. Onun peşine düşüyoruz. Uncharted Bir Hırsızın Sonu alınabilir. Bunu kesinlikle alın arkadaşlar Uncharted'ı. Ve fiyatı dört yüz kırk dört. Oha lan dur. dört yüz kırk dokuz buçuk T L'ymiş pardon. Onu dört diye ok-, olarak şey gördüm lan yanlışlıkla. Fiyatı da dört yüz elli diyelim. dört yüz elli T L arkadaşlar. Öyle diyelim yani, yuvarlayalım. Kaçmaz. Kesinlikle, kesinlikle tavsiye ettiğim oyundur arkadaşlar. Alın, kütüphanenizde dursun. Harika o-, bir oyun yani, harika. Süper. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın. Bütün gün İngilizce konuşunca beynim yanıyor. O yüzden bazen dilim dönmeyebilir, kusura bakmayın. Diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, son oyunumuz Detroit Become Human. Detroit Become Human'da arkadaşlar kendi kararlarımızı verdiğimiz robotların dünyasını anlatıyor. Robotların hikayesini anlatıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Detroit Become Human da bu şekildeydi. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Kusura bakmayın. Bütün gün İngilizce konuşunca benim kafa gidiyor. Oyunlar bu şekildeydi arkadaşlar. Uygun oyunları kesinlikle almayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. See you again dostlar. Goodbye.